Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Sizlere bugün anlatacağım işlem, karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak? Bu ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızname bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızname bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiği, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalı.